Şimdi hafta sonu oynanacak olan derbinin selameti açısından Zorbay Küçük'e MHK Başkanı'nın ya da Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın acil bir şekilde telefonu açıp niye attın, sebebi neydi diye sorması ve bunu açıklaması lazım.
Göremedik çünkü biz anlamadık.
Bunu açıklaması lazım. Ben niye atıldığını bilmiyorum. Yani bir tek kırmızıyı gördük, sarıyı gördük. Sonrasında bir kırmızı geldi, direkt bir kırmızı kart geldi. Görüntülerde de bir şey görmedim. Niye atıldığını açıklaması lazım. Hafta sonunun selameti açısından bir kere daha söylüyorum. Çünkü Fenerbahçe takımının en önemli oyuncusu ve bu oyuncuyu niye attığını bir şekilde açıklamalı. Oradan gelelim Mert Hakan'a. Ya Mert Hakan, hala nasıl bu takımda duruyorsun anlamıyorum. 89. dakikada oyuna girmişsin. Faulü yapıyorsun. Yaptığın hareket faul. Gereksiz yere ortamı geriyorsun. Hiçbir şey yapmamış gibi hakeme gidiyorsun. Arkadaşlarını da tahrik ediyorsun. Senin yüzünden Fred atılıyor. O itirazı yüzünden, onun başlattığı olay yüzünden Fred atıldı. Daha atılma sebebini hala bilmiyorum. Yani gördü, kartı gördü, sonuçta atıldı değil mi?
Ama itirazlar o yüzden başladı.
Ama yani Mert bırak ya, geldiğinden beri zaten hiçbir şey yapmıyorsun ve hakikaten nasıl kaldığını bilmiyorum ama bu şekilde tribünlere oynayacaksın, hakeme itiraz ediyorum, bak ben çok fena. Öyle Fenerbahçelilik olmaz kardeşim. Kaçıncıya atılıyorsun ya? Kaçıncıya bu takımı yalnız bırakıyorsun? Senin yüzünden takımın en değerli oyuncusu gitti. Dolayısıyla da bundan sonra ben Mert Hakan'ın Fenerbahçe'de çok barınabileceğini de düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Belki ağır oluyor konuştuklarım ama bu maç öncesinde bu yapılacak iş değil çünkü. 3 gün sonra tarihin belki de en önemli derbilerinden biri oynanacak ya. İki takımın kopup gittiği kafa kafaya şampiyonluğu direkt etkileyecek maçta seni saçma sapan göya işte şey hırslı oyuncu bak nasıl kendini veriyor, takımı için mücadele ediyor havası yaratman için yaptıkların yüzünden arkadaşın atıldı.
Havası yaratı.
Takımın en önemli oyuncusu atıldı. Ha, diğer taraftan da söylediğim gibi niye atıldığının açıklanması lazım. Kesinlikle açıklanması lazım. Ben bilmiyorum çünkü niye atıldığını. İşin son uzatma dakikalarındaki olay bu. Genel anlamda bakacak olursam maçın geneline 3-1'den 3-3'e gelmesi maçın Fenerbahçe adına düşündürücü. Ortana konan oyun zaman zaman iyi, zaman zaman kötü. Kayseri zaten iyi bir takım. Bunları konuştuk. Ama bunların hiçbiri konuşulmayacak ki şimdi. Ben sana söyleyeyim, hafta sonuna kadar tek konuşulacak şey Fred niye atıldı?
Kırmızı kart ön plana çıktı.
Bu konuşulacak.
Bir de hocam size Mert Hakan'ı böyle konuşturan şey sadece bugün değil.
Ben ne anlatayım şimdi oyunla ilgili? Ya herhalde ben bir oyuncuya bir gün için bir şey söyler miyim ya?
Bu birikmiş bir Mert Hakan CV'si oluştu Fenerbahçe'de.
Evet.
Geçmişi oluştu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani
Bu da bunu söyletiyor artık. Yani oyunun belirli bölümlerinde oyuna girdikten sonraki tavırları özellikle bugün de ona benzer bir pozisyon olduğu için artık son noktası oldu yani.
artık hakikaten bardağı taşıran bir damla olur ya insanda. Ya bu da buraya geldi. Mert Hakan yaptıkların yeter ya. Oyunun oyna, alkışlayalım. Oynuyorsan oynarsın, oynamıyorsan da gidersin de bu ne?
Ama ne diyor? Popüler davranacak. Taraftarı oynayacak aklı sıra. Taraftarı mutlu edecek. Ya biz de yiyeceğiz. Biz de hiç görmedik, hiç bilmiyoruz, hiçbir şeyden anlamıyoruz ya. Onun yaptıklarını alkışlayacak mıyız?
İsmail Kartal da çıldırdı bu arada.
Abi nasıl çıldırmasın? İsmail Hoca Fred'i kaybetti ya. Sen söyledin, Fred'in oynamadığı maçlarda Fenerbahçe galip gelemedi.
Evet.
Nasıl açıklayacaksın yani? Mert ne yaptın? Ha, Mert'e sorsan haklıdır. Öyle ben faul yapmadım da bir şey de. Bu yaptığın hareket faul kardeşim. <coughs> Üstüne yaptığın her şeyde yanlış. Üstüne yaptığın her şeyde yanlış.
Hakikaten çok ilginç bir pozisyondu. Çünkü kırmızı kartları gerçekten anlayamadık, göremedik de. Daha sonra görüntüye geldi. Özellikle frikikten sonra Mert Hakan'ın tekrar itiraza devam ettiğini gördük ki bu da sonradan ekrana geldi. Kırmızı kart gördü ama frikik atılmadan önce Fred bir anda atıldı. Fred'in sarı kartı da yoktu. Allah Allah, sarı kartı da yok derken itiraz esnasında önce Mert Hakan'a sonra Fred'e bir sarı kart çıktığını gördük.
Gördüğünü gör.
Ama peki ikinci sarı kart nerede çıktı diye bakarken rejiden Fred'in Zorbay Küçük tarafından direkt kırmızı kartla atıldığı görüntü geldi. Ama o anda da Fred'in ne yaptığı ekrana yansımadı. O yüzden kesik kesik görüntü geldiği için ne olduğunu anlayamadık ama herhalde burada bir küfür söz konusu diye ben tahmin ediyorum. Başka türlü çünkü bir açıklaması yok orada. O itiraz esnasında ikinci sarı kartı da şiddetli itirazdan göstermiyorsa, direkt attıysa burada bir kötü söz, bir küfür ifadesinin olmuş olması gerekir. Direkt kırmızı geldiğinden dolayı o itiraz süresi içerisinde frikik atılmadan önce belki yeni bir görüntü çıkar, onu yayıncı kuruluş yayınlar, üzerine konuşuruz ama yeni bir görüntü çıkmazsa dediğiniz gibi hakemin raporuna yansıyacak bir durum olacak. Çünkü sadece hakem burada ancak bunu gördü. Yine tam maç biterken belki futbolu konuşacaktık. Belki iki tane penaltı var. Ama penaltılar belki maçın gidişatını çok etkilemedi diyecektik. 7 gollü bir karşılaşma oldu diyecekken son anlarda yine hakemlik diyelim bir tartışma konusu da ortaya çıkmış oldu.
Futbolu konuşamıyoruz yine demek.
Futbolu konuşalım hocam. Futbolu konuşalım.
Yok, aldığım bütün notlar çöp ya.
7 gol, Batshuayi hat-trick'i.
Bak şu an aldığım bütün notların hepsi çöp oldu.
Evet.
Ben işin o tarafını konuştum. Sen bari işin <laughs> bayağı bir söylenecekleri
Evet.
Yok, biraz biraz gül kendine gel.
söyledim yani.
Çok sinirlendin de.
Hakikaten sinirlendim ama ya.
Yok da haklısın.
Ya böyle bir şey yok abi.
Bırak, sen hiç konuşma, devam etsin o.
Bırakalım mı, devam edelim?
Yok yok, sen devam et hocam.
Ya hani not aldım dedim de söyleyeceğim şeylerin hepsi çöpe gidecek.